Yerelden kalkınmayı ilke edinen Büyükşehir Belediyesi, Akseki Sinan Hoca Mahallesi'nde çiftçilere defne ağacı fidanı dağıtarak defne ağacından hangi ürünleri elde edebileceklerini anlatan bir eğitim verdi. 19 ilçede fidan dağıtımı ve eğitimler devam edecek.
Biz tabii fide fidan verirken Bitkisel Üretim ve Eğitim Şube Müdürlüğü olarak eğitimlerinde bunları nasıl yetiştireceği, nasıl değerlendireceği konusundaki çalışmaları da yapıyoruz. Bu bölgede de zaten defne oldukça miktarda üretilip satılıyor. Ama buna bir katma değer katmaları, ürünlerinin daha iyi para etmeleri için destek olmak için buraya geldik.
Muhittin Başkanımıza göndermiş olduğu defne fideleri için, sabun eğitimi için teşekkür ederim.
Bugün sizler Allah razı olsun sizleri başkanımız göndermiş. Yağ yapmayı öğrendik. Sabun yapmayı öğrendik.
Ekeceğim, kendim güzelce büyüteceğim.
Sabunu yapmayı öğrendik. Yaprakta yapmayı öğrendim. Çok teşekkür ederim. Başkanımıza da çok teşekkür ederim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.